Film başlamak üzeredir.
Film başlamadan önce küçük bir duyuruda bulunmak istiyoruz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Efendim hemen iyi akşamlar diyelim.
Film boyunca sinema salonunda fotoğraf veya video çekmemenizi önemli rica ederiz.
Atatürk'ün üçüncü filmi neler söyleyeceksiniz? Bugün için özellikle.
Heyecanlıyım tabii ki çünkü Atatürk'ü hep tarihten dinledik.
İyi seyirler.
Hep işte İlber Bey'den dinledik. Celal Şengör'den dinledik, çok
Salonumuzda film başlamak üzeredir.
Film başlamadan önce küçük bir duyuruda bulunmak istiyoruz.
tarihçiden dinledik. E, tabii bütün bu dinlediğimiz tarihi şimdi beyaz perdede görmek çok etkileyici bence.
Film boyunca sinema salonunda fotoğraf veya video çekmemenizi önemli rica ederiz.
E, ilk filmden sonra ikincisi tabii ki çok daha heyecan verici.
İyi seyirler.
Benim için ayrıca Aras çok değerli biliyorsunuz. Öyle bir geçer zaman güler.
Salonumuzda film başlamak üzeredir.
E, Aras'ın da başarısını görmek benim için çok daha başka bir şey.
Film başlamadan önce küçük bir duyuruda bulunmak istiyoruz. Film boyunca sinema salonunda fotoğraf veya video
Dolayısıyla duble bir zevk yaşayacağız inşallah.
Bir nevi filmi e, ikincisi çekildi efendim, üçüncüsü dördüncüsü de olabilir diyorlar ama siz neler söylersiniz?
çekmemenizi önemli rica ederiz. İyi seyirler.
İnşallah olur.
Salonumuzda film başlamak üzeredir.
Atatürk'ün hayatı hiç bitmez aslında ama.
İnşallah olur yani.
Film başlamadan önce küçük bir duyuruda bulunmak istiyoruz.
Çünkü biz bu cumhuriyeti kolay elde etmedik yani.
Film boyunca sinema salonunda fotoğraf veya video çekmemenizi önemli rica ederiz.
Bu tarih öyle kolay kolay alınacak bir tarih değil. Ee, çok da uzun sürecek inşallah. İnşallah bütün tarihimiz e, anlatılır.
İyi seyirler.
E, çünkü çok şanlı bir geçmişimiz var. E, eski de öyle. E, dilerim e, önemli şahsiyetleri, önemli tarihi olaylarımıza e, yapımcılarımız e, ilgi gösterirler. Bu tür filmler, diziler yapılır. E, film başlamak üzere gitmek zorundayım.
Evet.
Saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz abi.
Asma. Bay bay.